Bu bölümde camlara bakacağız. Bazı sihirbazlık denemelerimiz olacak. Cengiz Usta'nız gizli tariflerini paylaşacak. Lekelere karşı bir savaş başlatacağız. Ben meditasyon yapacağım ve size popişinizle ilgili bilinmeyenleri anlatacağız. Bilimin Ev Hali başlıyor. Evet, yürüyordun. Ve telefonun çaldı. Bir hışımla cebinden çıkarmak istedin ama hayır. Elinden fırladı. Artık yapabileceğin hiçbir şey yok. Bağırmaktan başka. Evet, biliyorum. Hepinizin başına geldi. Bu 21. yüzyılın en büyük sorunlarından biri. Peki buna bir dur diyebiliyor muyuz? Yani kırılan camları yaratıcı çözümlerle saklamak mümkün. Ama yaşadığınız duygusal çöküntüyü ve yıkılmışlığı asla. Cam kırılır. Yani kırılgan bir malzemedir. Yapacak bir şey yok. Ya da var mı? Bir de şunu izleyin. Biraz önce çekiçle kırdığım camı ısıtacağım. Cam ısınıp eridiğinde bir parçası sıvılaşıp alttaki kaba düşecek. Tabii ben cam işleme işlerinden pek anlamadığım için arada bir dublör kullanmış olabiliriz. Oraya çok takılmayın. Her neyse, camın soğumasıyla oluşan gözyaşı şeklindeki bu yapıya Hollanda damlası deniyor. 17. yüzyılda teleskop ve gözlük camlarının üretiminde uzmanlaşan Hollanda'da muhtemelen kazara fark edildi ve o günden sonra da sahip olduğu garip bir özellik sayesinde meşhur olmaya başladı. Bu cam çekiçle vurduğumda kırılan camın ta kendisi. Şimdi aynı testi bunun üzerinde uygulayacağım.
Normal şartlarda kolayca kırılabilen camın eritilip suda soğutulduğunda kazandığı dayanıklılık gerçekten de etkileyici boyutlarda. Ki bu dayanıklılığın sebebi geçtiğimiz yüzyıla kadar gizemini korumayı da başarmıştı. O süreçte birçok insanın yapabildiği sadece damlanın sınırlarını zorlamak oldu. Hatta Amerikalı bir YouTuber, Destin, damlanın dayanıklılığını bir silahla bile denedi. Ve sonuç gerçekten de inanılmaz. Hollanda damlası ateş edilen mermiyi bile parçalayacak kadar sert olabiliyor. Bu dayanıklılık camın soğumasıyla ilgili. Damla suya ilk girdiğinde 1200 derece sıcaklıkta bir eriyik halde. Ama suya temas ettiğinde hemen soğumaya başlıyor. Tabii suya temas eden yüzey camın iç kısımlarından çok daha hızlı soğuyor. İşte bu fark camın yüzey kısımlarında içe doğru bir sıkışmaya neden oluyor. Ve bu sıkışmada çelikten bile daha dayanıklı bir yapının oluşmasını sağlıyor. Bu cam parçasını bir çekiçle, hatta bir mermiyle bile parçalamak çok zor. Ama bir de şuna bakın. Bir de ağır çekimde izleyin. Az önce mermiye kafa atan cam şimdi küçük bir kuvvetle tuzla buz oluyor. Destin bu süreci de ultra hızlı kameralarla belgelemeyi başarmış. Bu videolarda camın küçük bir etkiyle nasıl dağılabildiğini çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aslında tam olarak anlatmaya çalıştığım şey şu. Maddelerin sahip olduğu özellikler, içerikleri ve onları oluşturan şartlarla ilgilidir. Daha da detaya inmek gerekirse atomik yapılarında gizlidir. Yani aynı elementlerden oluşan bir madde sadece atomlarının farklı dizilmesi sayesinde çok farklı özellikler gösterebilir. Mesela kurşun kalemlerimizde kullandığımız grafit karbon atomlarından oluşur. İyi bir iletkendir ama çok kırılgandır. Birebir aynı karbon atomlarından oluşan bir elmassa elektriği iletmez ve de dünyadaki en dayanıklı maddelerden biridir. İşte maddelerin atomik yapılarıyla oynamaya başladığınız zaman onlara yepyeni kimlikler ve hatta bellekler kazandırabilirsiniz. Mesela şu basit tel. Düz durmaya programlanmış bir hafızaya sahip. Siz onu istediğiniz kadar bükün. Sıcaklığı arttığında hafızasındaki şekle geri dönecektir. İşte bu gibi fikirlerin peşinde koşan bazı bilim insanları 2000'li yılların başında karbonun yepyeni bir formunu keşfetti. Grafen. Bu madde işte o kalem uçlarındaki grafitin sadece bir atom kalınlığındaki hali. Yani yandan bakarsanız onu görmeniz mümkün değil. Ama yatay olarak örülebildiğinde mucizevi bir şeye dönüşüyor. Grafen çelikten 200 kat daha güçlü. Silikon ve gümüşten çok daha iyi bir iletken. Oldukça da esnek. Yani her şekle girebiliyor. İnanılmaz derecede hafif ve doğada da çözülebiliyor.
Sadece bunlar da değil. Malzeme canlı hücrelerle bağ kurabiliyor. Yani cyborglar gibi robotik parçaların vücudumuza bağlanması mümkün olabilir. Hafifliği ve sağlamlığı sayesinde uzaya çıkacak kadar yüksek bir asansör yapılabilir. Hatta üzerinize giydiğiniz kıyafetler bir bilgisayara dönüştürülebilir veya kurşun geçirmez bir yelek görevi görebilir. Ama en önemlisi de cep telefonlarımızın camları artık kırılmayabilir. Elveda örümcek adam. Tabii bu gibi teknolojilerin hayatımıza girmesi için biraz daha süreye ihtiyaç var. Grafen üretiminin arttırılması için yollar aranıyor. Ama saydığım bu şeylerin en azından bir kısmı için çok da fazla beklemeyeceğiz gibi görünüyor. Yemek yerken kaç kez üzerinize döktüğünüzü hiç düşündünüz mü? Benim için neredeyse her seferinde olabilir. Bazen mendil kullanmak da pek bir kâr etmiyor. Peki buna kalıcı olarak bir çözüm bulmak mümkün mü? Gelin önce kirlenmenin ve ıslanmanın bilimsel olarak ne olduğuna bir bakalım. Sıvılar bir etkiye maruz kalmadıkları sürece bir arada durmaya meyillidirler. Bunun nedeni de sahip oldukları yüzey gerilimidir. Dışarıdan gelen etkilere karşı tepki verirler. Ki yükseklerden atladığınızda suyun beton etkisi yapmasının nedeni de budur. Ama çoğu sıvı için başka moleküllerle bağ kurma kuvveti kendi molekülleriyle bağ kurma kuvvetinden daha büyüktür. Ve eğer bir temas esnasında bağ kuvveti yüzey gerilimini aşarsa bazı sıvı molekülleri koparak yeni yüzeye tutunurlar. Islanma ya da kirlenme işte bunun sonucu olarak ortaya çıkar. Mesela cıva da sıvıdır. Ama tutunma kuvveti bağlanma kuvvetinden daha büyük olduğu için bir arada kalmaya daha yatkındır. O yüzden de bir yüzeyde takılıp kalma ihtimali oldukça düşüktür. Yani cıva dokunduğu yüzeyi ıslatmaz. Kısacası her şey sıvıyı bir arada tutan yüzey gerilimini kırabilecek bir etkiyle karşılaşıp karşılaşmamasıyla ilgili. Ama ne yazık ki çoğu zaman da bu etki kolayca oluşur ve sırılsıklam oluruz. Dertlerimizin çözümü işte bunda. Karalahana. Karadeniz mutfağının vazgeçilmezi. Ama bizim dikkat etmemiz gereken şey bununla yapılan yemeklerden çok yaprakları. Daha doğrusu yapraklarının formu.
Yaprakların üzerine su döktüğümde ne olduğuna bir bakın. Tüm damlacıklar yaprağın üzerinden kayıp gidiyor. Sanki suyu kendinden itiyormuş gibi. Damlaların izi bile kalmıyor. Ben üzerimi kirletip batırırken lahana hem temiz hem de kuru kalabiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Bunun yaprak yüzeyinin pürüzsüz olmasından kaynaklandığını düşünebilirsiniz. Oysa camlar veya metaller de pürüzsüzdür. Hatta su geçirmezdir. Ama üzerinde kalan su damlacıklarını kolaylıkla fark edebilirsiniz. Yoksa bizim kara lahananın karanlık güçleri mi var? Lahanayı teknolojiyle buluşturmanın zamanı geldi. Yaprağı elektron mikroskobuna sokup bakacağız. Bu cihaz objelerin milyonlarca kez büyütülmüş görüntülerini alabiliyor. Dikkat ederseniz yaprağın yüzeyi pek de pürüzsüz değil. Daha da yakından bakalım. Göze normalde oldukça düz görünen yaprak aslında milyonlarca küçük girinti ve çıkıntıya sahip. Minyatür dağlık bir araziye benziyor. İşte lahana yaprağını özel kılan şey bu tasarım. Lahana aslında çok akıllı. Bu yapı her bir su damlasının sadece %1'inin yaprağa temas edebilmesini sağlıyor. Ve temas yüzeyi bu kadar küçük olunca da su molekülleri yüzey gerilimini aşıp yaprakta tutunabilecek bir alan bulamıyor. Ve bu aslında sadece ıslanmayla da alakalı değil. Eğer yaprağın üzerinde bir toz, bir kir varsa onlar da su damlalarıyla beraber akıp gidiyor. Yani bu teknoloji yaprağın hem kuru hem de temiz kalmasını sağlıyor. Ki sadece bitkilerde olan bir özellik de değil bu. Tropik iklimlerde yaşayan bazı kelebeklerin kanatlarında da yağmurdan korunabilmek için buna benzer yapılar geliştirdikleri biliniyor. Maddelerin bu özelliğine hidrofobi deniyor. Ve teorik olarak şöyle bir gerçek var. Eğer bu mikro yüzey formunu herhangi bir maddeye uyarlayabilirseniz, o maddenin de su tutmaz hale gelmesini sağlayabilirsiniz. İşte elimdeki bu sprey bu işe yarıyor. Mesela bir gazete kağıdı. Suyla doğrudan temas ettiğinde ıslandığını bilirsiniz. Şimdi bir de spreyimizi sıkalım. Sprey gazetenin yüzeyinde çıplak gözle göremeyeceğiniz mikro bir topografi oluşturuyor. Dolayısıyla da üzerine su döktüğümüzde gazeteyle su bağ kuramaz hale gelecek. Çok ilginç. Bu hidrofobik kaplama teknolojisini birçok şeye uygulayabilirsiniz. Ayakkabınızın ıslanmasını ve kirlenmesini engelleyebilir. Arabanızın ön camında görüşünüzü artırabilir. Kirlenen trafik ışıklarının ve güneş panellerinin temiz kalmasını sağlayabilir. Ama hepsinden daha önemlisi kıyafetlere uygulanabilmesi.
İşte üzerimdeki bu gömlek onlardan biri. Sıvı iticiliği maksimum. Tam da benim gibi sakarlar için üretildi. Savunun ulan lekeler. Bir dakika. Su. Menba suyu. Çay. Rize'den. Kayısı suyu. Malatya'dan. Çamurlu su. Bizim bahçeden. Hoşaf. Anam daha yeni yapmış. Aslında mucizevi işler yapabilen tek şey özel maddeler değil. Zihnimizin de doğaüstü sayılabilecek bir takım güçleri var. Eğer yeterince konsantre olabilirseniz kimsenin sizden beklemediği şeyler yapabilirsiniz. Mesela suyun üzerinde yürümek gibi. Tüh! Geçen sefer olmuştu vallahi. Neyse, hatalardan ders çıkarmak lazım. Ama şimdi öncelikle suyun yüzeyinde neden kalamadığımı bir anlamaya çalışalım. Sıvı hal maddenin altı temel halinden biri. Ve evet, maddenin bildiğimiz genel yapıları dışında iki formu daha var. Ama onlar başka bir bölümün konusu. Sıvı hal, maddenin sabit yoğunlukta belirli bir şekle sahip olmadığı halidir. Sıvılar akışkandır. Bulundukları kabın şeklini alır ve pek sıkıştırılamazlar. Sıvılar özelinde baktığınızda onların kendi içinde başka bir değişken daha var. Viskozite. Bunu kısaca akışkanların akmaya karşı gösterdikleri direnç olarak da adlandırabiliriz. Örneğin balın viskozitesi suya göre daha fazladır. Bu yüzden bal dolu bir kabı ters çevirdiğinizde bütün balın akması su dolu bir kabın boşalmasından çok daha yavaş gerçekleşir. Ha bir de bir sıvının viskozitesi diğerlerinden farklı da olsa sıvının kendi içindeki viskozitesi sabittir. Yani çoğu zaman.
Fiziğin babası Newton'un formülüne göre bir akışkana uygulanan kuvvet arttıkça sıvının deformasyon hızı da doğrusal olarak artıyor. Yani her bir sıvı kendisine uygulanan kuvvete viskozitesi ölçüsünde tepki veriyor. Benim suyun üzerinde yürüyememe örneğine dönecek olursak, ayağımı suya ne kadar kuvvetli basarsam o kadar çabuk batarım. Yani bu aslında benim suçum değil, bu fiziğin suçu. Bir su böceği kadar hızlı ve hafif olmadığım sürece bu deney başarısızlığa mahkum. Ama ben bunu değiştirecek bir şeyler biliyorum galiba. Cengiz Usta'nın mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı lezzetlerden oluşan bir füzyon hazırlayacağız. Elimizdeki malzemeler. Bir adet kap, mısır nişastası, alabildiğine su. Bunları karıştırmak için bir adet kaşık ve bir adet de çekiç. Hadi yapalım. Öncelikle mısır nişastamızı açıyoruz ve kabımıza boşaltıyoruz. Nişastamızı boşaltırken bir toz halinde dağılmasına özen gösterin. Sonrasında da azar azar suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu eklerken de yavaş yavaş karıştırıyoruz. Başta karıştırmakta biraz zorlanabilirsiniz ama sabırlı olun. Ve karıştırırken de su eklemeye devam edin. Evet, mükemmel karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi krema kıvamında cıvık, akışkan bir sıvı elde ettik. Şimdi bu karışıma bir kap balla karşılaştırmalı bakalım. Eğer bal veya su gibi bir sıvıya bir kaşık batırırsanız kaşık kabın dibine kadar rahatlıkla ilerler. Çünkü bal kaşığın etrafında tahmin edilebilir şekilde akar. Bu hamleyi daha sert ve hızlı yapmanız herhangi bir şeyi değiştirmez. Hadi bir de hazırladığımız karışıma göz atalım. İlk bakışta karışım baldan pek de farklı görünmüyor. Kaşığı batırdığınızda da. Ama bir de uyguladığımız kuvveti arttırdığımızda ne olduğuna bakın. Fark ettiniz mi? Kuvvet arttıkça sıvı akışkanlığa çok daha fazla direnç göstermeye başlıyor. Kuvvet arttığında sıvının viskozitesi de bir anda artıyor. İşte bu gibi malzemelere Newtonsal olmayan sıvılar deniyor. Bunların su ve bal gibi diğer sıvılardan farkları viskozitelerinin değişken olması. Karışıma küçük ve yavaş şiddetler uygulandığında herhangi bir sıvı gibi akışkanlık gösterse de kuvvetler şiddetlenip hızları arttıkça viskoziteleri de anlık olarak yükseliyor ve katı bir cisimmiş gibi tepki vermeye başlıyor. Newtonsal olmayan sıvıların bu özellikleri onları geleceğin malzemelerinden biri olmaya aday hale getirdi. Hatta birçok firma bu tip karışımları koruyucu kıyafetler ve kasklar geliştirmek için kullanmaya başladı bile. Düşünün, darbenin şiddetine göre değişebilen bir malzeme.
Ekstrem sporlar yapan sporcular ve kaza ihtimali yüksek kullanıcılar için hayat kurtarıcı olabilirler. Spor ayakkabılarınız yürürken yumuşakken koşmaya başladığınızda sertleşebilir. Daha da önemlisi Newtonsal olmayan sıvı içeren bir yelek sizi kurşunlardan ve patlamalardan koruyabilir. Ama her şeyin ötesinde benim deneyip de yapmayı başaramadığım şey için de kullanılabilir. Eğer bir havuzu yeterince su ve mısır nişastasıyla doldurabilirseniz, onun üzerinden yürüyerek geçmeniz gayet de mümkün hale gelir. Hatta yürümeyi bırakın, hoplayıp zıplayabilir, parandeler atabilir, dans edebilirsiniz. Ama tabii sıvıya temasınız biraz uzun olur ve batarsanız, bu sefer de sıvının içinden çıkmakta biraz zorlanabilirsiniz. Etkileyici değil mi? Sözde size hiç bilmediğiniz bir şey anlattım. Ama siz zaten Newtonsal olmayan sıvıları çok yakından tanıyorsunuz. Sadece tanıdığınızın farkında değilsiniz. Mesela oturduğunuz evlerin inşasında kullanılan beton da Newtonsal değildir. Hı. Ketçap da öyle. Beklediğinde donar. Onu akışkan hale getirmeniz için birazcık sallamanız gerekir. Bitmiş la bu. Tamam. Güzel güzel konuştuk, anlattık. Ama biraz da işin felsefesini konuşmanın zamanı gelmedi mi? Sonuçta 20 dakikadır konuşuyoruz ama bir atom bile demedik. Şimdiye kadar anlattıklarımızı hızlıca bir hatırlayalım. Telefonların kırılmasından bahsettik. Sonrasında da sıvıların yüzeyinde yürümekten ve ıslanmaktan. Bunların tamamının ortak noktası temas etmektir. Yani bir şeyin başka bir şeye dokunması. Peki asıl sorum şu. Dokunma dediğimiz şeyin ne olduğunu acaba gerçekten de biliyor muyuz? Eğer bir sözlüğe bakarsanız dokunmanın karşılığı fiziksel temastır. Temasa bakarsanız da dokunma. Yani bu size kelimenin tam anlamında çok yardımcı olmaz. Ama insanların genel algısını düşünürsek temas iki objenin aralarında herhangi bir boşluk kalmayacak kadar yakınlaşması olarak tarif edilir.
Ama bu tanım atomik ölçeklerde baktığınızda biraz garip bir hale geliyor çekirge. Şöyle söyleyeyim. Parmaklarınızı bir araya getirdiğinizde parmaklarınızın temas ettiğini hissedebilirsiniz. Ama belirtmem gereken önemli bir detay var. Teknik olarak parmaklarınızı oluşturan atomlar birbirine temas etmiyor. Ve siz istediğiniz kadar bastırın. Bunu değiştirmeniz pek mümkün değil. İddiamı biraz daha büyüteyim. Elinize bir makas aldınız ve bir kağıdı kestiniz diyelim. Ama bu makasın kağıdı kestiği anlamına gelmiyor. Aksine makas kağıda temas etmedi bile. Muhtemelen şu an siz de bir koltuğa veya kanepeye oturmuş bu programı izliyorsunuz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki siz de o koltuğa temas etmiyorsunuz. Yani aynı benim gibi havada uçuyorsunuz. Sadece farkında değilsiniz. Çünkü koltukla aranızdaki mesafe gözle görülemeyecek kadar küçük, atomik bir boyutta. Ama ne kadar küçük olursa olsun o boşluk orada ve siz de havadasınız. Bu anlattıklarım bir zihin oyunu değil. Tamamen gerçek. Nedeni de neticenizin ve de koltuğunuzun atomlardan oluşuyor olması. Ama bunu daha da açıklamadan önce atomların ne olduğuna bakmakta fayda var. Birçoğunuzun eğitim hayatında öğrendiği gibi atomlar bir çekirdek ve onun etrafında dönen elektronlardan oluşur. Farklı elementler farklı miktarlarda elektron, proton ve nötronlar içerirler. Mesela hidrojen atomu tek bir proton ve tek bir elektrondan oluşur. Oksijen atomları ise 8 proton ve 8 elektrondan. Birbirleriyle bağ kurabilen atomlar birleşerek molekülleri ve de dolayısıyla bizim bildiğimiz maddeleri oluştururlar. Örneğin su. İki hidrojen ve bir oksijen atomunun birbirlerine bağlanmasıyla oluşur. Yemeklerinizde kullandığınız tuzsa bir sodyum ve bir klor atomundan. Buraya kadarki kısımlar standart fizik bilgileri. Ama birçoğunuzun daha önce hiç öğrenmediği bir detay daha var. O da atomların iç yapılarıyla ilgili. Atomlar inanılmaz derecede küçüktür. Ve gözle görülebilir hale gelmeleri için en azından 100.000 tanesinin bir araya gelmesi gerekir. Ama bir atomun boyutlarını gündelik eşyalara oranlarsanız garip bir şeyle karşılaşırsınız. Mesela bir atom çekirdeği bir pimpon topu büyüklüğünde olsaydı atoma bağlı elektronlar pimpon topundan birkaç yüz metre uzakta dolanıyor olurlardı. Yani bir atomun %99.99999'luk bir kısmı boştur. Dolayısıyla aslında gördüğünüz veya kullandığınız her şeyin büyük kısmı da boşluktan ibarettir. Buna siz de dahilsiniz.
Ama sizi ve popişinizi ilgilendiren şey bundan biraz daha farklı. Birbirleriyle bağ kuramayan atomlar birbirlerine yaklaştıklarında aralarında bir itme kuvveti oluşur. Nedeni de oldukça basit. Elektronlar eksi yüklüdür ve de eksi yükler birbirlerini iterler. Tabii bir de Pauli dışlama ilkesi denen bir şey daha var. İşte bu etkenler yüzünden popişinizi oluşturan atomlarla koltuğunuzu oluşturan atomlar arasında her zaman bir boşluk kalmak zorundadır. Yok eğer iki atom bizim anladığımız şekilde temas ederse popişiniz bir atom bombası gibi patlar. Ve de bu çok da hoşnut kalacağınız bir durum olmaz. Yani aslında atomların birbirine etkisi biraz daha fazla olsa bunları yapmak bile mümkün olabilirdi.